Neydi bu insanların suçu? Niye öldüler? Niye yaktınız canımızı? Amacınız neydi? Bilmem nerenize değdi. Ey soysuzun dölü. Çoluk çocuk demediniz. Kıydınız kopardınız hayattan. Senin ne davan olur soysuz? Çoluk çocuktan. Kıydınız onlara. Canımızı yaktınız. Geç bir de seyir daldınız. Beğendiniz mi eserinizi? Soysuzun dölü. Yanınızda kalır sanmayın sakın. Çok uzak değil bire it. Vallahi çok yakın. Sorulacak hesabı bir bir. İstersen git çıktığın yere gir. Sorulacak hesabı sorulacak. Be soysuzun dölü.
Hepimiz kardeşiz, bu öfke ne diye? Yaşamak dururken bu kavga ne diye? Ay dağlar oy oy oy, yollar oy oy.